Abi şimdi The Boys <clears throat> iki tane görsel paylaşmış. Ee, görsellerden birisinde Homelander böyle tepeden bakıyor. Yani dünyanın şeyine çıkmış, atmosferine çıkmış. Böyle nükleer silahlar falan ateşlenmiş böyle onları gösteriyor. Diğer görselde Butcher elinde yine o levhesi var böyle hani büyük bir savaştan çıkmış ya da büyük bir savaşa girecekmiş gibi. Şimdi bu iki görsele baktığımda diyorum ki umarım inşallah gerçekten efsanevi bir şekilde bitirirler diziyi. Çünkü artık son beş altı yıldır böyle dizileri sürekli böyle bir açık kapı bırakarak bitiriyorlar. Yani her diziye sürekli bir açık kapı bırakıyorlar. Saçma sapan. Ya kardeşim bir şeyi de böyle gerçekten efsanevi olarak bitirin. Yani mesela örnek veriyorum, adamlar bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Fight Club gibi bir film çıkarmış. Abi Fight Club. Bak çok klişe biliyorum ama örnek veriyorum. E şimdi siz kalkıp iki bin yirmi altı yılında yani Fight Club iki çekip işte Edward Norton'la Brad Pitt'i böyle emekli maaşında yani insanlara niye izletmek istiyorsunuz kardeşim? Ya da kim bunları izlemek ister? Yani. O yüzden bir şeyi tadında bırakmak çok önemli. Bir şeyi efsane şekilde bitirmek çok önemli. Yani şimdi aslında hiç umudum yoktu. Hiç umudum yoktu ama o iki görseli görünce <clears throat> The Boys kanalının YouTube'da paylaştığı iki görseli görünce içimden böyle bir umut yeşerdi diyebilirim. Umarım efsanevi bir şekilde biter. Yani böyle tüm insanları öldürür falan, böyle adam zaten kafayı yemiş ya mesela. Tüm insanları öldürür böyle hani çıkar gökyüzüne. O yok, yok ettiği dünyaya bakar falan böyle hani. Hatta üçüncü sezonun bir yerinde şey diyordu ya Starlight'a. Ee, devam et, paylaş, işte işime gelir.
Well, I think then I'll just wipe New York off the fucking map.
Tüm New York'u yok ederim. İşte önce internet ağlarını keserim falan. Sonra, sonra New York haritadan silerim falan böyle bir şeyler diyordu yani.
For fun. I'll even throw in Des Moines and that little cousin fucker hick town that Maeve's from.
Böyle fantastik şeyler izlemek ne bileyim daha güzel gelir. Yani siz bunu böyle efsanevi bir dizi açık kapı bırakmak için saçma sapan şekilde bitirecekseniz yok Gen işte neydi <clears throat> Gen V üçüncü.
Because why not? See,
dördüncü. beşinci. altıncı. yedinci. sekizinci. dokuzuncu sezon iki tane kızın birbiriyle öpüşmesi için, iki tane erkeğin birbiriyle öpüşmesi için, böyle saçma sapan diziler çekmek için, böyle bir sürü açık kapı spin-off'lar yaratmak için bitirecekseniz abi hiç yapmayın. Ama gerçekten efsanevi bir şekilde bitirmek istiyorsanız hani çizgi romana birazcık da olsa yaklaşın, böyle Homelander'ı delilendirin mesela. Tamam çizgi romanla aynı hizada gitmesin ama hani böyle birazcık Homelander'ın ne bileyim böyle hani görseldeki gibi yapın abi. Adam böyle hani manyak zaten. Ee, biraz da aslında benim yazdığım kitaplara kitapları biraz yorumlamaya çalışıyorum ama yani ne bileyim ben yazsam böyle o görseldeki gibi Homelander'ı mesela tüm dünyaya katlettirirdim böyle.
Adam sonra deli deli <laughs> bak yine kullanamıyorum şimdi, Allah kahretsin. Kafayı oynatır. Çıkar gökyüzüne, işte o katlettiği dünyaya bakar falan, böyle efsane bir ütopik bir şey olur ve yani seyircinin aklında da her zaman kalır. Yani ulan zamanında işte bir The Boys diye bir dizi vardı. Ulan nasıl bir diziydi, nasıl bitti öyle? Biz zamanında bunları Endgame için de söylediğimiz zaman insanlar bize de- deli diyordu. Yani niye böyle şeyler diyorsun? Ya kardeşim hep aynı şeyler. Sürekli iyiler kazanıyor. Sürekli iyiler kazanıyor. Ama gerçek dünyada da hiçbir zaman iyiler kazanmıyor. O yüzden birazcık da T V şovlarında gerçek dünyaya da birazcık böyle gönderme yapın yani. Gerçek dünyada çünkü hep kötüler kazanıyor. Yani T V'lerde, televizyonlarda ancak böyle iyiler kazanıyor. Bir kere de yani ne bileyim kötü kazansın abi yani ben hep istiyorum. Mesela ben Avengers'a hep <clears throat> Thanos'un kazanmasını istemiştim. Ben bunu yazınca adamlar bize şey yaptı. O sen nasıl böyle şey yapıyorsun falan filan. Ve hatta şunu söylemiştim. Dedim ki adamlar bunlarla durmayacak. Saçma sapan diziler, filmler çekmeye devam edecek dedim. E işte bunu daha önceki podcastlerimde de sürekli anlatmıştım. İşte dizi film sektörü podcast'ı işte bilmem ne. İşte hazıra konan insanlar. İşte adam mesela internetten bir film görüyor. Bilmiyor. Hani <laughs> yazıyor Netflix'te yok, Amazon'da yok, Disney'de yok. Ben bunu nereden izleyebilirim? Yani Google'a yazsa çıkacak karşına da bilmiyor. İşte yazmıyor işini. İşte hazıra konan insanlar. İşte mesela örnek veriyorum. Bu insanlar için artık yapımcılar falan herkes de bunlar için de diziler, filmler yaptığı için her şey şu an bok olmuş durumda. Yani bok, boku bizi izletiyorlar. Mesela bak geçen gün fark ettim. Geçen gün fark ettim. Daha önce de görmüştüm. Adamlar mesela şimdi Netflix'e yayınladıkları diziyi iki kısım olarak yayınlıyor. Hepsini çekiyor, iki kısım olarak yayınlıyor. Neden? Bir kısımda örnek veriyorum bir ücret alıyorlar ya. İkinci kısmı bir ay ya da iki ay sonra yayınlıyorlar ki o ikinci kısımda da hani tekrardan <laughs> bir para cukkalayalım diye bak. Düşünceye bak abi, zekaya bak. Hani böyle böyle şeyler. Adamlar eskiden bir sezonu sekiz on bölüm yapardı. Şimdi altı bölüm yapıyorlar. dört bölüm yapıyorlar. Yakında üç bölümlük dizi çekecekler falan yani. İş o raddeye gidecek. Her şey hazıra konma, kolaya konma falan derken işte günümüz gelinen noktada da Marvel, yani Marvel değil mi daha havalı olsun. O bile boka sardı zaten biliyorsunuz. Hani adamlar <laughs> Lesbian Iron Heart, Heart mı Iron Heart mi öyle karakter çıkardı. Ondan sonra işte She-Hulk çıkardı. İşte Müslüman bilmem ne karakter çıkardı falan. O zaten boka bastı. Yani Endgame'de bitireceklerdi. Endgame'de bitireceklerdi. Yapmadılar. İşte biz, ben şimdi bunları niye anlattım dediğim gibi yani efsanevi bir şekilde bitirmek istiyorsan abi birazcık elini taşın altına koyacaksın. Yani mesela biz zamanla The Walking Dead için ne komplo teorileri yapardık. Neler yapardık yani mesela. Adamlar sonra işi şeye çevirdi. Kült, klişe yapıma çevirdi.
E, hatta bak iki bin on beşte şöyle bir yazı çıkmıştı. The Walking Dead'in yaratım, e, yapımcıları The Walking Dead'i kült bir şeye çevireceğiz demişti. iki bin yirmi üçe kadar falan sürecek demişti. Biz böyle hani şey yapmıştık. Oha lan dedik böyle iki bin yirmi üçü kim görecek, kim şey yapacak falan. Harbiden de ya da adamlar yaptı. Saçma sapan bir şekilde <laughs> final yaptırdı. Final yaptırdıkları diziyi on tane saçma sapan diziyle de devam ettirdiler. Yok spin-off, yok bilmem ayrı karakter, ayrı dizi falan. Yani kardeşim gerek yok bunlara, neyse. Abi efsanevi bir şekilde bitirin. Bu kadar. Bu kadar yani. Artık bunu kimse yapmıyor abi. Ben kimse de görmüyorum. Çok nadir diziler böyle efsane bir şekilde bitti. Onun harici her dizi böyle artık her dizi böyle bir açık kapı bırakarak spin-off yaparak böyle bitiriyor. E, güzel olmuyor kardeşim. Bu kadar.